Şimdi değerli arkadaşlar, bundan önceki bizim konumuz neydi? Su dalgalarına girişim vardı. Biz bunu işlemiştik. Bundan sonraki konularımıza ışık teorilerine girmiş olacağız. Işık teorilerinde aynı şekilde değerli arkadaşlar ışık da bir girişim oluşturacaktır. Işın da bir girişim deseni oluşturacaktır. Yani ışığı biz şu şekilde yapabiliriz. Şu şekilde düşünebiliriz. Işık hem tanecik yapıya sahiptir. Aynı zamanda ışık elektromanyetik bir dalga da oluşturacaktır. Ve siz modern fiziğe baktığınız zaman ışığın tanecik yapıda olduğunu gösteren deneyler vardır. Fotoelektrik olayı, Compton olayı, bunlardan kara cisim ışıması, bunlardan birkaç tanesidir. Burada ışık tanecik yapıya sahip olduğu gibi aynı zamanda ne yapar? Dalga hareketi de oluşturabilir. Mesela bundan sonraki konularımızdan bir tanesi elektromanyetik dalgalardır. O zaman ışık hem tanecik yapıya sahiptir, aynı zamanda elektromanyetik dalga da oluşacaktır. Peki su dalgalarında biz kaynaklarda oluşturmuş olduğumuz dalgalar üst üste bindikleri zaman bir girişim deseni oluşturuyorsa ışıkta da biz böyle bir girişim deseni oluşturabiliriz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar nedir? Işık teorileri. Işık teorileri yazalım. Işık teorileri. Işık teorileri Young deneyidir. Young deneyi. Çift yarıklı girişim. Girişim. Nasıl yani? Ne demektir bu? Şimdi arkadaşlar iki tane yarık alıyoruz. Nasıl su dalgaları bir yarıktan geçirildiği zaman kırınıma uğruyorsa aynı şekilde bizim buradaki ışık da arkadaşlar ışık kaynağı, ışık kaynağı, ışık kaynağı. Biz burada ışık gönderdiğimiz zaman ne oluşturacak? Bir dalga oluşturacak ışıkta arkadaşlar. Bir dalga oluşacak. Şimdi bakın bu dalgalar şuradaki kaynaktan değerli arkadaşlar. Bakın şu kaynaktır. İki tane yarık arasında geçtiği zaman burada ne oluşacak değerli arkadaşlar? Şu dalganın bu kısmı buradan geçerken kırınıma uğrayacak değerli arkadaşlar. Şu şekilde kırınıma uğrayacak. Şu şekilde kırınıma uğrayacak arkadaşlar. Peki sonra buradaki de aynı şekilde buradan geçerken kırınıma uğrayacak. Bakın kırınıma uğrayacak. Şöyle biraz kabataslak yazdım değerli arkadaşlar. Şurada kırınıma uğrayacak. Bunlara biz ne diyeceğiz? Tepe diyelim. Şunlar tepe olsun. Peki aynı şekilde bunlar arasında ne vardır? Bunlar arasında ne vardır? Çukurlar vardı arkadaşlar. Çukurlar. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Şuradan şöyle alalım. Şöyle. Bunları şu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Şöyle.
Şuradan alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat ettiyseniz burada biz bunlara çukur diyeceğiz. Çukur. Burada iki tane çukur, iki tepe, iki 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 çukur. Bu doğruya baktığımız zaman nasıl su dalgalarında o tepelerin, iki tepenin, iki tane çukurun üst üste bindiği yeri biz merkez doğrusu diyorsak, burada yine ışık teorilerinde, Young deneyinde iki tepe, iki çukur, iki tepe, iki çukur. Biz buna ne diyeceğiz? Merkezi, merkezi, aydınlık, aydınlık, saçak diyeceğiz arkadaşlar. Merkezi aydınlık saçak diyeceğiz. Burada su dalgalarının olduğu gibi aynısını biz burada söyleyeceğiz. Merkezi aydınlık saçan, merkez doğrusunun sağında nasıl simetri bir şekilde düğüm çizgisi ve katar çizgisi bulunuyorsa, burada merkezi aydınlık saçağın yukarısında ve aşağısında da arkadaşlar aynı şekilde karanlık saçak ve aydınlık saçak şeklinde bulunacaktır. O zaman burada perde üzerinde biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Birinci karanlık saçak diyeceğiz. Karanlık saçak. Şurası birinci aydınlık saçak diyeceğiz. Aydınlık saçak diyeceğiz arkadaş. Şurası ikinci karanlık saçak diyeceğiz. Şurası ne olacak? İkinci aydınlık saçak diyeceğiz arkadaş. Nasıl da merkezi aydınlık, merkez doğrusunun sağında ve solunda düğüm ve katar çizgileri bulunuyorsa ve orada merkez doğrusunun hemen sağında ve hemen solunda düğüm çizgisi sonra katar çizgisi bulunuyorsa, burada da yine hakeza merkezi aydınlık saçın hemen yukarısına ve hemen altında değerli arkadaşlar ne bulunacaktır? Birinci karanlık. Şurası birinci aydınlık. Şurası değerli arkadaşlar ikinci karanlık. Şurası ne olacaktır? İkinci aydınlık saçak bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz perde üzerinde merkez doğrusunun sağında ve yukarısında ve aşağısında katar ve düğüm çizgi özür diliyorum, aydınlık ve karanlık saçaklar şeklinde olduğunu görmüş olacağız. Peki hemen bu şekli biz şuraya alırsak değerli arkadaş, matematiksel olarak gösterecek olursak, şurası biz ne diyeceğiz? Merkezi aydınlık saçak değerli arkadaş. Merkezi aydınlık saçak. Şu kaynakta arasındaki uzaklığa ben D diyorum. Şimdi arkadaşlar şurası bizim kaynağımız olsun.
Şurası burada oluşsun. Şurada da şuradan gönderdik. Şu P noktası olsun. P noktası olsun. Arkadaşlar bu P noktasının acaba nedir? Aydınlık saçak mıdır? Karanlık saçak mıdır? Bunu biz nasıl bulacağız? Buna biz ne diyeceğiz? Fant diyeceğiz. Buna biz ne diyeceğiz? Ekran diyeceğiz arkadaş. Ekran. Fant ile ekran arasındaki uzaklığa biz ne diyeceğiz? L uzunluğu diyeceğiz. Şuradaki noktanın şurayadaki uzaklığa, dik uzaklığa XN diyeceğiz. Peki arkadaşlar, şuradaki bizim yaklaşık olarak değerli arkadaşlar, yaklaşık olarak şuradaki uzunlukla K1 diyelim. Şurası K2. Kaynakların noktaya olan uzaklığı. Şurası biz I diyelim. I ışık kaynağı olsun. O zaman şuna birbirine eşitse şurası ne olacak? Delta S eşittir K PK2 eksi PK1. Şurası ki bakın şuradaki açıya teta diyorum. Şu orta noktasının şu kısmına da biz yaklaşık olarak ne diyeceğiz? Teta diyeceğiz. Şuradaki orta noktada yaklaşık olarak biz ne diyeceğiz? L diyeceğiz. Bunlar yaklaşık hesaplamalardır. Şimdi şuradaki teta'ya bakarsanız sinüs teta eşittir xn bölü L derseniz arkadaşlar, xn bölü L derseniz şuradaki açıya baktığımız zaman da sinüs teta eşittir delta S bölü D şeklinde yazdığımız zaman delta S eşittir xn çarpı D bölü L. Değerli arkadaşlar biz bunu su dalgalarında da ifade etmiştik. Su dalgalarını biz ifade ettik. Eğer su dalgalarındaki ifademizde yol farkımız arkadaşlar dalga boyunun tam katları ise katar çizgisi olarak ifade etmiştik ve küsuratlı katlarına eşitse o zaman düğüm çizgileri olarak ifade etmiştik. Ve biz ışık teorilerinde aynısını söyleyeceğiz. Eğer buradaki delta S'imiz dalga boyunun tam katları ise değerli arkadaşlar biz buna aydınlık saçak diyeceğiz. Aydınlık saçak. Eğer buradaki delta S'imiz eşittir xn çarpı d bölü L eşittir n eksi 1 bölü 2 çarpı lambda, biz buna ne diyeceğiz? Karanlık saçak diyeceğiz arkadaşlar. Saçak diyeceğiz. Evet, görüldüğü üzere bizim bu konunun daha güzel bir şeyde oturması için bizim su dalgalarındaki katar ve düğüm çizgileri nasıl oluşur? Oradaki mantığını biz kavradığımız zaman şuradaki mantığı çok rahat bir şekilde biz ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Demek ki dalga boyunun tam katlarıysa aydınlık saçak oluşacak. Dalga boyunun küsuratlı katları ise ne olacaktır? Burada karanlık saçak şeklinde oluşmuş olur diyeceğiz. Bir tane örnek yazalım arkadaşlar. Kaynakların noktaya olan uzaklıkları 5 lambda 3 lambda bölü 2'dir. Dalga boyu lambda ise nokta hangi saçak üzerindedir? Şimdi arkadaşlar burada kaynakların noktaya olan uzaklıkları delta S'imize bakacak olursak ne olacak? 5 lambda eksi 3 lambda bölü 2 eşittir. 2 çarpı 5 10 7 lambda bölü 2'dir. Yol farkımızı arkadaşlar görüldüğü üzere dalga boyunun küsuratlı katlarıdır. O zaman karar veriyoruz. Küsuratlı katları ise biz neyi kullanacağız? Şuradaki ifadeyi kullanmış olacağız. Hemen karanlık saçak oluşacağını ne yapıyoruz? Burada söylüyoruz. O zaman 7 lambda bölü 2 eşittir n eksi 1 bölü 2 çarpı lambdadan şuna birbirini götürürse buna 1 bölü 2 aldığınız zaman 8 bölü 2 n eşittir 4. Karanlık saçak diyeceğiz arkadaşlar. 4. karanlık saçak diyeceğiz. Peki başka bir tane örnek yazalım. Evet. 4. karanlık saçak diyeceğiz. Örnek. Dalga boyu 2 lambda olan ışık Young deneyinde bir P noktasına bir girişim deseni oluşturuyor. Noktanın kaynaklara uzaklığı 18 lambda ve 6 lambdadır. Nokta hangi saçak üzerindedir? Saçak üzerindedir. Şimdi arkadaşım bir kere hemen şuradan yapabilirsiniz. Bakın. Kaynakların noktaya olan uzaklığı şöyle aldık.
Şuradan şöyle aldık. P noktası. Birisi kaçmış? 8 lambda, 18 lambda. Diğeri kaç arkadaşım? 6 lambda. O zaman delta S eşittir 18 lambda eksi 6 lambda eşittir kaçtır? 12 lambda. 12 lambda 2 lambdanın kaç katıdır? Tam katları, o zaman aydınlık saçaktır. 12 lambda eşittir n çarpı 2 lambdadan n eşittir kaçtır? 6. aydınlık saçak olacaktır. 6. aydınlık saçak olacaktır arkadaşlar. Peki başka bir tane ifade yazan, örnek yazalım. P noktası, şurası ne? L olsun. Işık kaynağının P noktasında oluşturduğu girişim deseni oluşturduğu girişim dördüncü aydınlık saçaktır. Aynı noktada üçüncü karanlık saçağın oluşması için ekran hangi tarafa kaç L değiştirmelidir? Şimdi arkadaşım burada dalga boyunun değişimiyle alakalı bir şey var mı? Hayır. Kaynaklar arasındaki uzaklıkla alakalı bir şey var mı? Hayır. Bunlar, buradaki bizim uzunlukla alakalı bir şey var mı? Bir değişim var mı? Hayır. Yani aynı noktada diyor. O zaman demek ki bizim burada sadece neyi değiştirmemiz lazım? L'yi değiştirmemiz lazım. X n çarpı D bölü L eşittir. Kaçıncı karanlıkta? Dördüncü karanlıkta değerli arkadaşlar. Dördüncü aydın lambda dalga boyu. Peki arkadaşım x n çarpı D bölü L üssü diyeceğiz. Burada biz buradaki P'yi değişimini sağlayan kimdir? L'den dolayıdır. O zaman eşittir. Kaçıncı karanlıktır? 3 eksi 1 bölü 2 çarpı lambda diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Buradan hareketli oranı alırsanız şuna birbirini götürecekler arkadaşlar. Şuna birbirini götürecek.
Şuradan L üstü bölü L eşittir. Şurada 5, 6, 5 bölü 2, 2 yukarı doğru çıkar. 8 bölü kaç olması lazım? 5 olması lazım. O zaman L üstü eşittir. 8L bölü kaçtır? 5'dir arkadaş. Şimdi daha önceden kaçtır L artı kaç olacak? 3L bölü 5 diyebilir miyiz? Evet. Daha önceden zaten L vardı. Şimdi kaç oldu? 3L bölü 5 kadar bir değişiklik oldu. Demek ki bizim L'yi ne yapmamız lazım? Arttırmamız lazım. O zaman perde diyeceğiz ki perde iki yönünde 3L bölü 5 kadar çekilmelidir. Çekilmelidir. Evet, bunu da bu şekilde biz çözebileceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bizim saçakların genişliğini biz nasıl bulacağız arkadaşlar? Saçakların genişliğini biz nasıl bulacağız? Saçakların genişliği. Saçakların genişliği. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurası bizim kaynak olsun. Şurası birinci karanlık. Şurası birinci aydınlık. Şurası ikinci karanlık. Şurası ikinci aydınlık. Evet. Şimdi ister ikinci aydınlık saçak üzerinde yapın, ister karanlık saçaklar üzerinde yapın. Değişmeyecek de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz burada şunu ifade etmiş. Katılayım. X n çarpı d bölü L eşittir n çarpı nedir? Lambdadır. Şimdi birinci aydınlık için, birinci aydınlık saçak için bakın n'in yerine 1 yazarsanız x1 eşittir. Bunun yerine 1 yazarsanız lambda çarpı L bölü ne olacaktır? D yazabilirsiniz. Peki x2 için yazarsanız o da eşittir x2. Şunun yerine 2 yazdığınız zaman lambda çarpı L 2 bölü kaçtır? D şeklinde yazabilirsiniz. Bu xn dediğimiz şey neydi? Xn dediğimiz şey kardeşim buradaki bizim uzunluğumuz. Şuradaki xn bakın. Şuradaki bizim xn x1.
X1 eşittir lambda çarpı L bölü D'dir. Şuradaki bizim uzunluğumuz, şuradaki bizim uzunluğumuz lambda 2 eşittir 2 lambda çarpı L bölü nedir? D'dir. O zaman saçakların genişliği. Dikkat edin. Dikkat edin. Şu iki tane saçak arasındaki uzaklığa. Şurası delta x dersem de arkadaş. Delta x eşittir x2 eksi x1. Bu da ne olacak? 2 lambda L bölü D eksi lambda çarpı L bölü D'den. O zaman delta x eşittir lambda çarpı L bölü nedir? D şeklinde yazabiliriz. İşte bu bizim saçak genişliğimizdir. Saçak genişliğidir. Saçak genişliğidir. Eğer bizim saçak fantla ekran arası, fant ile ekran arası hava varsa delta x eşittir lambda çarpı L bölü D'dir. Başka bir madde varsa o zaman delta x eşittir lambda L bölü D çarpı nedir? N'dir. N kırılma indisidir. Evet, asıl bizim üzerine durmamız gereken bu. Yani N kırılma indisi, havanın kırılma indisi kaçtı? 1 olduğu için bunun yerine 1 yazarsanız zaten bu sonuç çıkmış olacaktır. Değerli arkadaşlar, bizim burada merkezi aydınlık saçak. Bakın, merkezi aydınlık saçak. Merkezi aydınlık saçağın genişliği de delta x'tir. İki tane karanlık saçak ya da iki tane aydınlık saçak arasındaki uzaklık da delta x'tir. Ya da şurada alırsanız birinci aydınlık, şurası ikinci karanlık. Buradan da alsanız yine ne olacaktır? Delta x şeklinde çıkmış olacaktır. Dikkat ettiyseniz buradaki merkezi aydınlık saçak olmak şartıyla bütün saçakların arasındaki uzaklığımız nedir? Delta x şeklinde yazmış olabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.